Doğru ölçtün değil mi?
Hı hı.
Aslında şuraya bir boy aynası mı yapsak ya?
Ne oluyor burada?
Sence? Ölçü alıyoruz, görmüyor musun?
Ay, görüyorum da niçin? Ay yoksa sen de mi bu eve hamile geldin ya?
Bana bak. Senin o patavatsızlık kisvesi altına yaptığın terbiyesizliklerin bana sökmez. Alırsın ağzının payını.
Sen asıl bana bak. Ben bu evin büyük geliniyim. Kimse bana saygısızlık edemez.
Öyle de bir ederim ki neye uğradığını şaşırırsın.
Yap bakalım da görelim hadi.
Ne oluyor burada?
Anne Cemre'nin odasını dağıtıyor Görkem.
Nasıl dağıtıyor?
Madem Doğa Cemre'nin burada kalmasını istemiyor, ben de o da o zaman boşa gitmesin dedim. Eşyalarım sığmıyor. Yani hem çalışma odası olarak kullanırım hem giyinme odası yaparım dedim.
Yok kızım, o kadar da uzun boylu değil. Burası benim torunumun odası, kimse değiştiremez.
Ben kimse değilim.
Kızım, bu oda Cemre için yapıldı. Gelse de kalacak bu oda, gelmese de kalacak. Fatih oda değişecek dese bile değişmeyecek. Çünkü burası benim evim, evin hanımı da benim. Kızım, biz senin hiçbir şeyine ses etmedik ama o kadar da uzun boylu değil. Tamam?
Sen şu elindeki mezureyi ver bakayım bana. Ver ver.
Bunlar beni daha tanımıyorlar.
Anne vallahi bu kız canımızı okuyacak da ne okuyacak? Yandık vallahi.
O biraz zor.
Kız nikah basana kadar böyle değildi. Nikah bastı, havaya girdi.
Ben Alev pabuç bırakmamışım. Buna mı bırakacağım? İki günde dut yemiş bülbüle çeviririm onu.
Mümkünse ben evdeyken çevir görmek isterim. Bu arada benim çıkmam lazım anne.
Nereye?
Arkadaşlarla buluşacağız.
Ramazan'da. Kızım oruçlu değil misin sen?
Bir şeyler yiyip içmeyeceğiz herhalde. Az durup gelirim merak etme.
İyi hadi git de gel hemen.
İyi geçe kalmam.
Oğlum her şeyin bir adabı var. Gelmiş benim torunumun odasında ölçü alıyor. Neymiş efendim? Kendine giyinme odası yaptıracakmış. Allah Allah, hayırdır ne oluyor yani?
Yok canım, olmaz öyle şey. Olmaz yani.
Heh. Git konuş o zaman. Kimse benim evimde at koşturamaz. Hele torunumun odasında asla.
İspiyon vakti mi?
Estağfurullah. Cemre'yi konuşuyorduk.
Ee, Görkemciğim, o olmaz. Yani ben senin dolap isteğini de çok iyi anlıyorum. Ama kızımın odası hiçbir zaman bozulmayacak.
Cemre gelmeyince odası boşa gitmesin dedim. Yoksa tabii ki Cemre'nin burada bir odası olmalı. Kötü niyetle söylediğim bir şey değildi.
Hı, yok, ben zaten senin kötü niyetli olmadığını biliyorum. Ama Cemre bu evde kalsın ya da kalmasın, burada yaşasın ya da yaşamasın, odası her zaman baki kalacak.
Tabii ki. Sakin. Cemre'nin odası kalsın öyle.
Evet. Hadi bakalım çıkalım yukarı.